Sağ elim soluna kenetlenmiş. Uzanmışsın yanıma. Mutlusun, mutluyum ölesiye. Kahkahaların biri bin para. Bir film izliyoruz. <laughs> Dönüp dönüp sana bakıyorum. Ve ellerimize, ellerimiz kenetli. Ruhum huzurlu. Can evimiz pür neşe katılıyor ihtişama. Perdeler iki yanda, ay ışığına teslim gözlerimiz. Lal duvarda oynaşan gölgeler. Gölgeler, uzak kentler hasreti. Gölgeler, sarı sıcak cenneti. Dönüyoruz dergahında. Bahçede çalı kuşu, namesinde aşk ezgisi. Eylül'e inat, biatında sevdasının. Susuyorsun, susuyorum. Konuşan yüreklerimiz. Yüreğim çalı kuşu, yüreğim sonbahar vurgunu. Gece firari kuş kanadında. Ya gider de hiç gelmezse? Susuyorsun, susuyorum. Aklımdan ölümüm geçiyor. Sokuluyorum yanına bir kedi gibi munis.
Gece saatin zembereğinde, gece gardiyan uykularıma. Cırtlak sesli guguk kuşu sahnede. Hadi, hadi diyor, uyan. Düş yolcusu, vakit tamam. Yeni bir gün ayazı asılıyor zoraki aralanan kirpiklerime. Gözlerime dolan sen. Sağ elim sıcacık, solunda biraz dinen hasret. Susuyorum. Aklım kalbinin mırıltısında. Aklım kalbinin mırıltısında. Şiir Duygu Şen. Yorum Meltem Yıldız.